Da ne yapıyorsun?
Ben yumurtayı koyuyorum.
500 gram margarin koydu Tufan.
Evet.
2 tane yumurta kırdı içine. Kurabiye yapacağız. Bu da kurabiye tarifimiz.
Anne. Anne, ben bir tane daha yapacağım mı?
2 yumurta, 500 gram margarin.
Bir tane daha yapacağım mı? Bir tane daha.
Ondan sonra içine Taha bakalım bir porsiyon şey koyacak. Vanilya şekeri koyacak. Aferin. Tufan şimdi 120 gram şeker aslında ama biz şeker ve pudra şeker 240 gram şeker olacak. Ama biz şeker ve pudra şekerini karıştırarak dökeceğiz. Dök bakalım bir su bardağı şeker. Dök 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 dök. Aferin. Bir de şimdi anne göz kararıyla pudra şekeri döksün. Böyle. Tamam. Çok küçücük de bir çatal bıçağın ucuyla da şey dökeceğiz. Kabartma tozumuzu dökeceğiz. Tamam. Şimdi bir de yaklaşık yarım kilo un gelecek içine. İlk önce karıştırarak Tufan karıştıracak.
Başlıyorum.
Sonra da yarım kilo unumuzu dökeceğiz.
Ben dökeceğim unu.
Elinle yapacaksın çocuğum.
Ben unu dökeceğim, okey? Lütfen çok.
Güzelce ez bakalım.
Keşke ben bunu yapsaydım. Ama bu benim taş.
Yoğurdu. Çok güzel bir kıvama getirdi. Yumuşacık bir kıvama getirdi, değil mi Taha?
Evet.
Anne, ben bu atıyor.
Aferin.
Bu.
Senin kafanda.
Hamurumuzu da açtık. Şimdi köşelerden çocuklar iyi dinleyin. İsraf etmeyeceğimiz için biz köşelerden başlıyoruz ki hamurumuzu böyle güzel güzel kenarlardan tek tek yapalım, değil mi? Kurabiyelerimizi.
Ich mach mal.
Sen de yapıyorsun değil mi güzelim? Aferin. İlki rüyamdan geldi. Bir tane küçücük kalp.
Orada da bir tane şey geldi.
Alayım. Orada da bir tane ay.
Bir tane de ne? Dökeyim.
Und zu viel Abstand will ich da machen.
Yaz dostum, barış söyler kendi bir ders alır mı? Yaz dostum, su üstüne yazı yazsan.